Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Specimen Zero'nun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda bu sefer Patato yok. Ee, T R K'yi getirdim. Ekranda şu an kanalı duruyor. İkinci bölümle karşınızdayız. Ee, bugün kaçmaya çalışacağız. Öbür bölümde kaçamamıştık. Ne düşünüyorsun?
Allah'ımıza rahmet eylesin. Potato orada canavara karşı koşuyordu, onu gördüm.
Ha, izledin yani.
Evet.
Tamam.
İzla... Niye bana... Neyse. Kapıyı açıp. Ben beri oynuyorum yani. Ama şu alt kata bir gidemedim.
Patato oyunu bitirmişti arkadaşlar. Bu e, çok oynayamamış. Yani oyun hakkında bilgisi yok. Daha güzel bence.
Aga oynuyorum oynuyorum. Anahtar bulamıyorum, şey bulamıyorum. Yemin sıkıldım.
Ben oyunu alıştırmasını yaparak oyunu ezberledim.
Babam, babam.
Öbür, öbür bölümden sonra. Dört gün oldu zaten. Bugün inşallah bitireceğiz oyunu. Önce buralara bakmamız lazım. Anahtar bulacağız. Bu arada şöyle bir bilgi var.
Dar.
Şöyle bir bilgi vereyim. E, dart bulursan bana ver, tamam mı?
Tamam, o can veriyordu galiba.
Yok. Can değil. Dart diyorum.
Aha, yaratıkla ne haber lan?
Yaratık mı geldi? Aa. <laughs>
Ya ben buna şimdi bir şey e, neyse.
Burada bir şey var mı, silah milah? Burada çıkıyor çünkü. Çık yok.
Ay, tamam.
Gel gel bu taraf. Aa, silah bulduk.
Burada silah vardı ya.
Silah bulduk.
Evet.
Gel şimdi anahtar bulmaya gideceğiz. Ananı yaratık koş. Sıkışırsın orada, gel buraya. Geliyor geliyor geliyor.
Geldim geldim.
Geliyor geliyor. Koş arkamızda. Koş.
Abo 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 koş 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 koş.
Koş geliyor.
Şuraya saklanabilir misin?
<laughs> Geliyor. Şu taraftan şu taraftan bu taraftan.
Masanın altı. Burada bir tane silah vardı diye hatırlıyorum. Tüfek vardı galiba. Yok burada değil.
Gel, pil var.
Bu, burada mı?
Aha. İşte aradığımız silah bu.
Bu ne?
Bunun işte kanka.
Mermi buldum. Mermi buldum mermi.
Onu sen al. Bunu sen al bunu. Bunu sen alacaksın. Sen birazdan pompalı buluruz. Pompalı senin, sen alacaksın onu.
Neyse.
Aha canavar. Canavar burada. Dur yanına gitme, yanına gitme.
Abi bu nedir ya?
Bayıldı.
Oğlum bu canlanmasın. Canlanmasın lan.
E, canlanacak zaten.
Oh.
<laughs>
Şapur şupur ses geliyor oğlum.
Gel, o arkandan geliyor.
Lan bu ne? <laughs> Neydi? Çocuğu annesi. Neyse. İzin vermedi.
Anahtar bulmamız lazım. Çabuk uyanmadan. Aa, anahtar buldum. Bunu açacağız.
Aa, bu anahtar olur mu ya?
Bakalım anahtar. Aa, pompalı, al bunu.
Pompalı burada.
Yerde yerde.
Hani?
Yerde.
Uy. Şimdi ben ona haddini bildireceğim.
Fakat şey e, bu bu normal canavarı öldüremiyor.
Gel.
E, şey sadece bir, birkaç saniye sersemletiyor. Bu şu küçük şeyleri öldürmeye yarıyor.
Bak sık mesela şunun kafasına tam. Yanına gidip. Kafasına.
Mermim yok.
Nasıl mermin yok? Aa, daha ne almışsın?
Ha doldur, ben mermiyi doldurmayı unutmuşum ya.
Dur sıkma, dur dur. Ha öldü.
Bir şey, ben bu oyunu bilmiyormuşum var ya. Kapıyı kapat gelmesin.
Gel gel.
Neydi küçükken kuzenim oynarken neydi başlangıç.
Bak ben oraya bir gidelim. Oraya bir gidelim. Ben sana e, Patato ile nerede kaldığımızı söyleyeceğim.
Ben küçükken kuzenimle oynarken korkuyordum o yüzden e, neydi başlangıç odasının oradaki yatağın altına saklanıyordum.
Senin kuzenin mi var?
Sadece kameranın altına bakıyordum.
Wow. Gel gel, senin mermin var burada.
Neyse ya. Boş ver.
Bundan senin mermin var, gel. Senin mermin. Bak. O, bu senin silahın mermisi. Gel.
Tamam. Pil ne işe yarıyor lan?
Senin merminden bir tane daha gel, bunu da al. Senin mermilerin çok önemli. Senin... Aha canavar bağırıyor. Canavar bağırdı. Geliyor geliyor, buraya geliyor. Sesini duydum.
Bu ay
Ayak sesini duydum, buraya geliyor. Dur orada kal, arkamda kal.
Dur dur dur.
Bak sen sıkacaksın. Ba e, şey sersemleyecek, ben de kafasına sıkacağım, tamam mı? Geliyor şu an. Yüzde yüz. Dur şunu atayım da gelsin. Şu an geliyor olması lazım. Ha geliyor.
Tamam.
Ayak sesini duydum. Ayak sesi. Geliyor bak.
Bu ne lan, şapur şupur ses çıkıyor.
Ayak sesi işte o.
Gel.
Geliyor.
Şöyle.
Hazır ol.
Lan nerede bu? Baka mı? Bakta mı?
Yok yok şey. Merdivenden aşağı iniyor şu an. Dur ben şunu bir daha atayım.
Ana, bu gelmiyor ki.
Geliyor geliyor. Sadece merdivenden aşağı çok yavaş indiği için.
Burası nere lan?
Aa geldi.
Aha geldi.
Sık. Sıktım. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Gitme gitme yanına. Sıkma dur. Öldü. Burayı lootladık. Şimdi yukarı gidiyoruz. Kanka neredesin ha?
Neyse ya, şakalık, şakalık yapıyorum.
Şakomeyn. Dıt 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 dıt. Dıt dıt dıt.
Neden bu kadar ciddisin? dokuz saat sonra ölüyor.
Gel. Bu anahtarla da burayı açacağız.
Güvenlik odası.
Açtık. Şimdi A kart.
Ee, başka bir şey.
Orange cars. Ee, bu kamera çalışmıyor.
Başka bir şey yok. Tamam. Başka bir şey yok. Gel.
Yok.
Gidiyoruz. Didüt.
Burada laboratuvar mı ne? Bak, bak buradan buraya girdikten sonra böyle kaldım yani. Birkaç bir şey daha yaptım, kaldım burada ben. Burada dart var. Gelin gelin.
Canavar geldi. Sıktım ben. Sen sıkma. Dur. Sıktım ben. Ben sıktım. Dur sıkma.
Ay sık. Tamam.
Tamam öldü. Buralara bir daha bakabiliriz.
Ha.
Sen neredesin?
Tamam, çok iyi şu an. Çok iyi.
Sen neredesin? Ben seni kaybettim.
Çok.
Sen, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Abi, e, e, bir şey, bir şey yok abi. E, bir şey.
<laughs> Burası.
Benim mermim yok. Mermim mi yok anlamadım.
Anahtar buldum.
Seni galiba şu an kaybettim.
Buradayım la. Arkandayım.
Abi. Oo.
Şimdi canavar uyanmış mı bakalım. Aa uyanmış, geliyor. Burada burada.
Yani uyanması lazım. Uyanması lazım artık onu yaptıktan.
Bu, bu canavarı bayıl, bayıltmadığımız zaman kalmadı ya.
Ha, dur dur dur.
Yazık. Bu tuvalette bir şey var mı?
Aa, burası mı varmış ya?
Burada da tuvalet var. Gel gel. Sen laglısın bu arada. Senin internetin kötü galiba. Gel şimdi buraya gireceğiz.
Aa, yeni bir kapı var burada, dur. Burası akıl hastanesi mi? Nere buraya anlam.
Normal hastane işte. Akıl hastanesi değil, normal hastane.
Tamam. Ee, bakak şöyle. Ya bak şunu açmaya çalışıyorum her defasında.
Aha kart. Kart buldum. Kart buldum.
Blue card.
Evet, blue kart. Kanka sen yerinde sayıyorsun ha. İkide bir. Gel gel bu taraf, buradayım.
Ya bir de az beklesene. Şaka yaptım. <laughs>
Anladım. <laughs> Aşağı gidiyoruz.
Tamam. A- aşağı ne? Ha. E, uy, bura ne lan böyle?
Şimdi burası revir. Revirdeyiz şu an. Böyle hastanelerde olur ya şey, ölüleri koyarlar içine.
Aa, burası şey mor.
E, o şey mezara gidene kadar beklerler orada hani, anladın.
Mor. Morg mu?
Sen ne, ne zamandır arkamdasın lan?
Tamam. Bakıyor buraya.
Tamam.
Elektrik.
Buradaki işimizi de bitirdik.
Power.
Gel.
Biz Levi'yi nereden bulacağız ya? Levi burada mı acaba? Nerede? Ben red card buldum ha. Red card ne lan?
Tamam onu yukarıda kullanacağız.
Kırmızı.
Yere gene yukarıya gidiyoruz. Sık şuna.
Aa, ölmedi lan. Sıktım ölmedi.
Sık şuna, sık sık sık.
Mermim de oluyor. Bekle bir dakika. Bir kere sıktım ölmedi.
Tamam.
Heh, gebe. Bu, bu ne lan?
Bir an kalktı sandım lan yine. Önceki bölümde de aynı şey olmuştu.
Ben de ha.
Böyle böyle kafasını kaldırıyor, geri aşağı gidiyor.
Bende de aynı şey oldu.
Ha?
Kanka buraya. Kanka nereye gidiyorsun? Öldürecek canavar seni. Canavar geliyor, dur.
Hani?
Ben kameradan bakıyorum, sen bekle.
Oh.
Aha. Şu an kamerada görüyorum.
Tamam.
Hemen orada, hemen orada. Geliyor.
Şimdi seni ant ettik, tamam mı canavar? Gel lan buraya.
Sık kafasına. Sık.
Anam.
Sıktım. Geri çekil, geri çekil. Geri çekil. Tamam.
Bu gebermiyor. Hah, geberdi.
Bir daha aynı şakayı yaparsan seni öldürürüm.
Gel beraber.
Tamam.
Tamam pardon.
Şurada videoyu bitirdik biz. Şurada. Burada. Şimdi dene bakayım burayı.
Açıl susam açıl.
Oh.
Açıl.
Evet, biz buraya gelememiştik.
Ah, aa.
Bak bu, bu minik şey ne biliyor musun? Ya şu minik canavarlardan e, birisi kaçtı.
Ne?
Bunu buraya kapattılar. Ya da koyacak yer bulamadılar. Ne, nereye koyacak yer bulamadılar. Birazdan göstereceğim. E, bunu buraya koymuşlar. Bu da ölmüş burada.
Bence bu çok LoL oynadığı için ee, sosyal olarak
Evet arkadaşlar, az önce oyun çöktü. E, neden olduğunu anlamadık. Buraya tekrardan gelmek zorunda kaldık. Anamız ağladı. E, ta, evet tekrardan gidebiliriz.
Allah çarptım ya. Bir tamam şöyle şuraları tekrardan bir araştırak. Buralarda pek bir şey yok. Kendi mermimden buldum tamam.
Şu yaratığı bir çağırak da. Yaratığı bir çağırak da. Öl, uyanmıştır o.
Şöyle bandaja ihtiyacım yok benim herhalde. Pil var. Sen niye pil almıyorsun?
Benim pilim zaten hep var.
Benim niye yok?
Hepsi ben alıyorum çünkü.
Oha.
Ya ben canavar çağırıyorum. Şu minik yaratıklardan geliyor ya.
Ya oğlum sana.
Dur oraya gitme, canavar gelebilir.
Ya ben niye böyle bir şey yaptım?
Canavar hala uyanmadı herhalde.
Abi şuna, şuna sıkacağım.
Ya canavar ta birinci kamerada, sen neredesin be kardeşim ya?
Mermi.
Neyse o gitmiş zaten, biz bakalım.
Abi şu minikler vallahi var ya. Usandırdı beni.
Ben iki saattir onu çağırmaya çalışıyorum. Kendisi birinci kamerada geziyor gerizekalı.
Aa burada, burada dolap mı varmış la?
Evet.
Abo, abo, aga, aga.
Lan bunlardan bir sürü var. Öldür şunları. Lan. A.
Oyunun bu kısmındaki a, ıskaladım. Oyunun bu, bu kısmındaki canavarlar şey olmuyor. Ee, nasıl diyeyim?
Crowbar'ı buldum.
İki mermiyle ölüyor.
Crowbar.
Başında crowbar. Tamam.
Şimdi şimdi bulmamız gerekenler şunlar.
Yine de araştıralım.
Ee, şey bulacağız. Kablo bulacağız. Ee, bir de fuse bulacağız. Başka sonra kaçıyoruz. Bitiyor. Buraya anahtarım.
Tamam.
Buranın anahtarını buldun mu?
Ee,
Ha, ben bulmuşum zaten.
evet.
Şimdi kablo kablo ve fuse.
Orada mı gidiyor?
Kablo ve fuse arıyoruz. Kablo ve fuse. Kablo ve fuse nereden bulacağız acaba?
Aha buldum. Ay yok. Bu şey darkmış la.
Tüh.
Ben buldum galiba. Yok.
Aa, tornavida da lazım, evet. Tornavida da lazım. Tornavidayı da bulduk.
Kaç tane olduğu önemli değil yani. Tamam şimdi şu taraflara bakacağız. Buraya baktık. Canavarın sesi geliyor. Canavar gelmiş. Sıktım.
Aga neredesin ya? Dur dur.
Sıktım. Öldü tamam, hemen hemen hemen.
Vay!
Sen şu çekmeceleri aç.
Ay on iki oldu.
Ben şu odaya bakayım. Çekmeceleri aç.
Hangi çekmece neredesin?
Buradayım buradayım.
Hani?
Burada. Gel gel burada. Lan arkandaydım. Gel buradayım buradayım.
Arkamda mı yanımda?
Arkandayım.
He tamam.
<laughs> Buradayım ben iki saattir buradayım.
<laughs> Ne oluyor?
Bur- sen bu çekmecelere bak. Ee, ben şuradaki odaya bakayım.
Aa burası. Abo kamera altındaki yer burası. Tamam. Ben niye abo diyorum anlamıyorum. Boş ver. Ben hiçbir şey anlamıyorum zaten. Abi şirketin o kadar çok klavyesi var ki artık sığdıramamışlar, dolaplara koyuyorlar. Oha, yellow card.
Yellow card hiçbir yaramaz.
Başka çıkışın anahtarı mı?
Evet, başka çıkış anahtarı. Bu arada ben ihtiyacımız olan malzemeleri bulamadım. Yani gidip yukarıya yani gidip yukarıdaki her yere bakmamız lazım.
Fuse mu eksik?
Speedrun yok artık yani. Yukarıda bakmadığımız bir sürü yer var. Speedrun yaptığımız için.
Bak sen beni ne, neredesin?
Ha.
Ayağımı senin eline koyarım, şuraya zıplarım.
Ney?
Boş ver. Şimdi e, nerede çıkabiliyor ki bu kabloyla fuse?
Yukarıya gideceğiz.
Ben oyunun başında böyle şey görmedim.
As buradan kaçabiliriz aslında. Şu an buradan kaçabiliriz. Kaçalım.
Diğer diğer şey ne?
Malzemelerini bulduk sanırım.
Diğer çıkış ne?
Sende kaç tane kod var mesela şu an?
Bir.
Tamam o zaman kaçamıyoruz.
Duydun mu?
Ha? Ne oldu?
Birisi köküledi oğlum.
Canavarın sesi geliyor. Canavarın sesi geliyor.
Galiba acılı çiğ köfte yemiş. Tuvalette bağır. Abi nasıl bir şeye benziyor? Aha kod buldum bir tane daha.
Tamam kanka şöyle yapalım. Sen burayı ara. Her yere bak. Ben en aşağı gideyim.
Nereye?
En aşağıdaki kapıyı açayım. Belki onun içindedir direkt. Hani hem şu bakma e, şu şeylere de bakarım o sırada.
Kanka
E, kapaklara falan. Hepsine tekrardan bakarım.
sen sen bence morgu ara bak. Morg en kapı şeyle e, büyük olanı. Bakıyorum etrafı. Aha! Fuse'u buldum galiba.
Aa sen kabloyu bulmuşsun. Kabloyu buldun sen.
Kabloyu
Fuse lazım şu an.
Aga.
Sadece fuse kaldı. Fuse bulduğumuz kaçıyoruz direkt. Fuse da büyük ihtimal orada ama ben buraya bir tekrar bakayım. Bakıyorum yani şu an.
Bu ne? Abo!
Ne?
Abi bu küçükler kükürüyor.
Canavar mı?
Ben senin olduğun yere geldim.
Bu arada canavar canlanırsa sen onu öldüremezsin. Benim orada olmam lazım öldürmen için.
Şu an en aşağıda mısın?
Evet, ben en aşağıdayım. Buralara bakıyorum.
Morgda mısın yani?
Evet, morgdayım ben. Morglara bakıyorum. Ve morglarda kaçırdığımız bir şey yok. Sanırsam evet yok. Hepsine baktım. Ananı korktum.
Ya abi ya.
Şunu öldür ya, korktum. Öldür çabuk, öldür, öldür.
Abi bir şey diyeceğim. Bu elimdeki silah var ya, su. Başka bir şey yaramıyor yemin ederim.
Tamam. Gel şu kabloyu tak. Kabloyu buldun ya sen. Şunu tak. Şuna.
Ah giremiyorum.
Gel.
Kablo nereye takılıyor? Fuse olmadan takılamaz diyor.
Fuse'u bulmamız lazım. Canavarın sesi geliyor.
Abi biz ne yapacağız ya? Bu arada sana doğru geliyor.
Şunları öldür.
Bunlar ne böyle ya? Hayır ya, mermim de bitecek.
Ha canavar.
Geliyor. Aa, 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 geberdi.
Şimdi nereye bakmaya gidelim?
Abi beni salın. Abi, abi ben Suri. Beni salın abi.
Nereye bakmaya gidelim? Orta mı yukarı mı?
Şu, şu an benim acilen medkit almam gerekiyor, öleceğim. Diyeceğim, video kaç dakika oldu?
Video şu anda otuz beş dakika falan. Ama ben keseceğim zaten. Kayıt olarak yani otuz beş dakika.
Abo.
Şunu bulsak da bir kurtulsak gitsek. Boynum ağrıdı oynamaktan.
Benim oyunlar... Ben bir tek Granny'de Fuse gördüm. O da böyle üstü yuvarlaktı, böyle altına da böyle
Granny'de fuse mu var la? Granny'de fuse mu varmış? Kesin tuvalette bak. Kesin. Bakacağım tuvalete.
gibi tuvalet. Ne alakası var?
D B D tuvalet. Dip.
Bu ne lan? Kırmızı mı? Şey, Fuse'un rengi.
Hayır. Fuse lazım.
Aga Fuse ya.
Oyun bize fuse ver. Oyun bize fuse ver artık.
Ya of.
Bütün girdiğimiz odalara tekrar bakıyorum şu an. O kadar çaresiz ki şu an. Fuse yok yani. Önceki bölümdeki gibi. Lan! Buldun mu?
Buldum, Allah çarpsın buldum.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Neredesin?
Çıkıştayım.
Neredesin?
Arkandayım. Hadi gidiyoruz buradan.
Bak şurada buldum. Gel. Gel gel bak şurada buldum.
Nerede buldun?
Şu kutunun üstünden.
Ya ben buraya girdim az önce. Allah beni kahretsin.
Koş koş koş.
Koş koş. Gidiyoruz. Allah'ım kurtulacağız buradan.
Hazır silah.
Kurtulacağız.
Hazır. Hazır siyah fiyatları yükselmişken şu silahları da götürek, mermi alırız, sıkıntı yok.
Canavar. Ih. Sus lan. Biz bizim kurallarımız geçerli burada. Adam biziz oğlum. Biziz lan buranın kralı. Evet can işte böyle. Diz çök.
Dur dur. Gitmeden, gitmeden bir son bir kere. Tamam.
Koş koş koş. Tak.
O birisi Türk.
Tak.
Fuse tak. Kabloyu tak. Fuse tak.
Yaptık.
Koş.
Çalıştı.
Paslı asansör.
Çalıştı. Dur dur birlikte tıklayacağız. Dur dur gitme, tıklama, dur tıklama tıklama. Evet arkadaşlar. Sonunda bu maceralı yolu bitirdik. Helal olsun bize.
Ay.
Helal olsun.
Helal olsun.
Basıyoruz Patato uğruna.
Hadi bir.
Patato burada değil ama e, onun da kalbini... Ne diyorum lan ben? Patato uğruna basıyoruz buna.
Ne?
Hazır mısın?
Hazırız. Bir, iki, üç.
İki, üç. Tıt. Kaçtık.
Bakalım.
Kaçtık.
La. Animasyon bekliyordum ben. Bu ne la?
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bana.
Videomuz bu kadar olsun. Specimen Zero yeni içerikler görmek istiyorsanız e, beğenip abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
T R K'nin kanalı yine ekranda görüyorsunuz şu an. E, iki, video başında zaten göstermiştim de burada da göstereyim.
Bunda ben bir ara girerim ya.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.